Bir çocukken içim çok sıcaktı, yani derinden derinden. Allah yukarıda ve toprak sıcaktı, yani derinden derinden. Dünya dönerdi ya ben de dönerdim, yani derinden derinden. Annem gülerdi ya ben de gülerdim, yani derinden derinden. Bugünlerde ruhumda korkunç bir ur var, derinlerde sinmiş, semirmiş bir sansar. Sönmüş, tükenmişti, bitmişti sancak, yani derinden derinden. Yüzümde şu nursuz geceyi utandır, ruhum cevap ver, karanlıkta saldır. Manyak bir asi gibi sapla mızrak, yani derinden derinden.